Bu taşlar zarar veriyor. Bu taşlar ölüm saçıyor. Bunun önlemini almaları gerekiyor. Yaklaşık bir ay önce 4 ya da 5 kilometrelik bir yola, çevre yoluna sathi kaplama yapılmış. Ama maalesef iyi yapılmadığı için, eksik yapıldığı için, yani tabiri caizse malzemeden çalındığı için bu yol kıvamında değil. Ölüm arz ediyor. Yani böyle bir çalışma kazaya, belaya davetiye çıkarmak gibi. Bir an önce ya ilçe, bölge karayollarının müdürlükleri bununla ilgili bir çalışma yapıp alana gelmeleri gerekiyor. Eksik kalan yönünü tamamlamaları lazım. Aksi takdirde burası çevre yolu değil, ölüm yolu olacak. Geçen araçların hızı yavaş olmasına rağmen sağa sola savrulan taşlar var. Belirlemiş olduğu güzergahta yaklaşık 7 tane sürücü kursu eğitim veriyor. Sizin de az önce gördüğünüz gibi burada insanlar bir araya geliyor. Birden bir kalabalık ortam olabiliyor. Onların da can güvenliği yok bu yolda. Onlar da iyi bir eğitim veremiyorlar. Bu durumdan onlar da şikayetçi. Sadece onlar değil, vatandaşların, sürücülerimizin tamamı şikayetçi.
Geçen ay yapıldı burası. Üzerinden belki binlerce araç geçti ama gördüğünüz çakıllar yerleşmemiş. Çünkü malzeme eksik. Buranın asfaltı olmamış.